Çok güzel bir aktivite. Bu tür aktivitelerin e, artarak devam edeceğine inanıyoruz Ahmet Akın Başkanlığımızda. E, burada aromaterapi bitkileriyle e, esanslar üretiliyor. E, insan sağlığı için gerekli e, esanslar yapılıyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu çeşitler ve e, ürünler artarak devam edecek. Ahmet Başkanımıza güveniyoruz.
Kendi üretimim olan yüzde yüz ilaçsız, kendi üretimim doğal, katkısız kültür mantarım var.
Evet.
Kültür mantarımı da ömrünü uzatmak için yaklaşık iki buçuk üç yıl gönül rahatlığıyla kullanmak için jeotermal tesiste içinden suyu alınarak kurutuyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde paketlere koyuyoruz. Yaklaşık e, bir buçuk kilo mantardan, yaş mantardan yüz gram kurutulmuş mantar elde ediyoruz.
Hı.
Bunu da yaklaşık iki buçuk üç sene gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. İsteyene de doğal ilaçsız yaş mantarımızı veriyoruz.
Evet.
Adrese yolluyor musunuz?
Körfez içerisinde evet.
Tamam.
Ee, şimdi yaptığınız ürünleri bize tanıtır mısınız lütfen?
Tabii ata tohumlarından kara kılçık unu. Tabii ki görüşürüz. Hoşça kalın. Ata tohumlarından taş değirmen unları, soğuk fermentasyon ev ekmeği yapıyorum. Ee, ne diyeyim? <laughs>
Ekmekleri.
Kendiniz imal ediyorsunuz.
Evet, kendim e, yerel çiftçilerimizden aldığım unlarla e,
Unu hazır alıp kendiniz imal ediyorsunuz. Evet.
Hı.
ekmek yapıyorum. E, soğuk fermentasyon, on altı saat soğuk, soğuk fermentasyonda kalıyor. E, İş yerim e, normalde ben evde kendim yapıyorum.
İş yeriniz nerede? A, evet, eviniz iş yeriniz.
Aa, evet.
E, Zeytinli Köyü'nde oturuyorum. Edremit Zeytinli Köyü'nde oturuyorum. Sipariş üstüne çalışıyorum.
Aha, çok güzel.
Siparişleri bir hafta önceden alıp bir hafta sonra teslim edebiliyorum.
Teşekkür
Böyle.
Müşterileriniz size sipariş veriyorlar.
Evet, doğrudur.
Siz onlara bilahare yolluyorsunuz.
Evet, yolluyorum ya da gelip kendileri alıyorlar. Hı hı, evet.
Kendileri alıyor. Zeytinli'de oturuyorsunuz.
Zeytinli Köyü'nde oturuyorum, evet.
Tamam.
Aha, teşekkür ederiz.
İyi, bol satış
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür
Yöre için yapılan her şeyi önemsiyorum ben. Yöre için.
Evet.
Ee, ve bu da Türkiye'de ilk defa yapılan, tabii sürdürüyoruz biz bunu altıncı ama bunun bir eşi benzeri yok. Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili yıllardır e, çalışıyor belediye ve özellikle de hanımlara destek veriyor. E, hanım üreticilere, yani kadın üreticilere destek veriyor. Bu anlamda e, yine sürdürülmesi tarafından her konuda biz de e, yerel basın olarak Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı faaliyetleri destekliyorum. Ee, ve şeylerin de eş güdümlü çalışması bizi çok mutlu eder. Halk olarak, yöre halk olarak. İlçe belediyesi ile Büyükşehir Belediyesi'nin senkronize çalışması bizi çok mutlu eder. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet, Gömeç Belediye Başkanımızla beraberiz.
Bu sene kaçıncısı düzenleniyor bu?
Altıncı ben size söyleyeyim.
Altıncı. Tamam.
Altıncısı düzenleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz tabii biz iki yıldır bu festivalin paydaşıyız. Ee, geçen yıl ve bu yıl e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile beraber düzenlediğimiz bir festival.
Evet.
Doğal yaşamı zaten savunuyoruz. Ee, doğayı koru, korumayı savunuyoruz.
Amaçlıyoruz.
O yüzden festivalin de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ana
İklim yasası hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de hemen onu sorayım.
Ahmet Ahmet Başkan da geliyor, müsaade isteyeceğim ama ama ama
Tamam. Geliyor.
Doğayı koruyan, ekoloji mücadelesi içerisinde bir artı değer katan her türlü yasayı destekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu sene uluslararasılaştı. Ee, daha büyüyerek her yıl devam ediyor festival. Önümüzdeki yıl daha büyük bir festival yapacağız. Herkese e, teşekkür ediyoruz buraya geldikleri için. Ee, iyi izlenceler.
Evet, bu yıl altıncı Uluslararası Aromaterapi Festivalimizin açılışı için buradayız. Tüm misafirlerimizle beraber e, burada olmaktan dolayı çok mutluyuz.
E, açılışı biz de mutlaka görmek istedik. Belediyemiz büyük ulaşım ve kolaylık sağlamış. Çok teşekkür ediyoruz. Umarız keyifli olur. Buradan korteje katılacağız. Burhaniye çok şanslı diyorum. Balıkesir çok şanslı. Teşekkür ediyorum.
Biz burada dostlar buluşması oldu sizin tabirinizle.
Beraber. Öyle oldu. Merhaba Zeynep Hanım.